Herkese merhaba, oyunların gebeli yollarına şu an bakalım hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte Stardew Valley'e başlıyoruz. Kendisi çok mu şirin mi şirin, ee, bilmem hatırlar mısınız? Eski ee, e, R P G, R P G, e, R P G ne ya? Runtime e, oyunları vardı eskiden. E, Vampires Down olur. Ne bileyim, şu an aklıma bir o, o geliyor, en çok onu oynuyordum. Değişik, çok tatlı grafiklere sahip bir oyun. Hemen şöyle bir yeni oyunumuzu başlatalım arkadaşlar. Ben e, tabii ki adımız Mendo olacak. Öyle YouTube kanalları gibi e, değişik isim yani lere gerek yok. Farm adına ben bir isim de düşündüm. Anon Kim Ticaret olmadı. Ticaret. Heh, böyle oldu. Anon Kim Ticaret. Favorite thing, yani en favori olduğun şey girls. Tabii e, bizim burada rolünü üstleneceğimiz karakter arkadaşlar e, bir abazanın hikayesi. Dağdan indim şehire hesabı bir e, abazanı oynayacağız burada. Bak bu hoşuma gitti. E, siyah, kuru kafalı. Bu şekilmiş. Bak bu sakal güzel. Skip intro diyelim. Göz rengimiz, benim sakalım biraz benziyor ama ben, benim biraz seyrek çıktığı için sakallar oradaki gibi olamıyor tabi. Ee, şimdi peki benim gözlerim ne renk? Ela yapacağım da. Aa, bunu Ela farz edin arkadaşlar. Hiç kasmaya gerek yok. Ee, şöyle bir şey yapalım. Kara bela gibi olmayalım da. Kara belaya benzemek istemiyorum çünkü. Şöyle bir şey yapalım. Böyle değişik bir şey olsun. Pantolon rengi beyaz pantolona kıyaklı bence olabilir. Bence olabilir. Bence gayet gayet güzel olduk. Gayet hoş olduk. Evet, başlıyoruz abi. Saving diyor ve serimiz başlıyor arkadaşlar. Yeşil olmuş sakallar ama olsun. Şekil şukala. Şimdi arkadaşlar e, birinci olarak bunları böyle her şeyin yerini değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu masanın da aynı şekilde keza. Şu portrenin de yerini değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir tek yatak olduğu yerde kalıyor ve sağ tarafta gördüğünüz gibi enerji barımız var. Bu enerji barı bittiğinde hastaneye kaldırılıyorsunuz falan. Değişik. Evet, on beş tane tohum hediye kazandık. Ee, süper süper şahane. Gördüğünüz gibi Minecraft gibi buralara dizilmiş. Çok tatlı.
Burada şömineyi yakabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Bunu da tabii çiçek. Bunu öyle koyalım oraya. Şimdi abi burayı temizlememiz gerekecek bir şeyler ekebilmemiz için. Tabii ben burayı temizleyeceğim. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, buraları biraz temizledim. Ee, malum buraları fazla açmamak lazım çünkü enerji barımız yarılandı. Ee, bu nedenden dolayı e, şimdiden e, şurada bir başlayalım buraları e, delmeye. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş yaptık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada bir artık bir on beşinciyi açacağız. Hemen şöyle buraya dizmeye başlayalım. Aslında tam da olmuş da. Ha, burada bir tohumumuz daha var. Karışık tohum. Bunları da ekelim ve suyumuzu koymaya başlayalım. Bunları teker teker de tabii su-, sulayacaksınız arkadaşlar. Hani bildiğin gerçek, e, farm yani. Bildiğin gerçek çiftçilik. Tabii biz burayı serimizde canavar gibi büyüteceğiz. Buraya, buraya efsane şeyler yapacağız. Tabii ben bunu, e, ne kadar oynayabilirim hani yekten bilemiyorum ama şimdi beş yüz gaymemiz var. Evet tabii ben biraz oynadım bunu. Ee, oynarken mesela şu çi-, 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 konuşamadım. Çiçeği, şu çiçekleri alabildiğimizi gördüm de burada iki çiçek olduğunu hiç görmedim. Ve canavar gibi çiçek kaynıyor burası şu an yani. Hey maşallah. Hey maşallah. Çiçek dolu etraf. Çiçek demek arkadaşlar karıya kıza yürüme tekniği demek. Ee, mümkün oldukça mesela sen kimsin? Seninle biz bir tanışalım. Mümkün oldukça herkese tanışacağız. It's a pleasure. Ee, sizinle tanışmak bir memnuniyet. Ben Harvey. Ee, e, buranın doktoruyum. Bu kasabanın doktoruymuş kendisi. Pekala Harvey. Biz de tanıştığımıza memnun olduk. Ha, şimdi burada bir tane bizim de gacımız var. Gacı gacı. Onu da zanıdım. Ama hatun. Tabii hatun olacak. Hatun evde değil. Ama şurada bir hatun var. Ulan bildiğim mobilya zannettim. Oh, I can eh, read in your face. Yüzünden okuyabiliyorum. Ee, burayı çok seveceksin.
E, böyle öğlenleyin e, yapacak bir şey aradığında e, salonun e, salona gel, e, ben orada çalışıyorum dedi. Yürüdü. Yürüdü yani arkadaşlar. Vallahi billahi yürüdü. Peki şimdi enerjimizi düzeltecek e, bir şeyler arasak mı? Misal e, mesela şurada ileride bir market var. Tabii şimdi ben farming yani Google Maps'ten araştırıp da geldik biliyor musunuz arkadaşlar ya. Aa burası şi- abi mevsimsel açık olan yerler de varmış. Vay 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 vay. Evet, süpermarket geldik. Hadi girelim içeri. Var oğlu var burada. Seninle de bir tanışalım. Tamam, bununla tanışamıyoruz. Bununla tanışalım. Bu da çalışıyor. Şununla bir tanışalım. Selam. Bir şeyler söyledi ama il- ilgimi çekmedi. Selam. J Cola Light. Wallpaper. Uyuyor musun abim sen ya? Aa, membership. Buraya arkadaşlar beş bin e, altın verirsek şey oluyormuş. Hiçbir şey satamıyoruz ya. İyiymiş. Ne kadar güç dolduracak? on üç enerji verdi. Şaka gibi ya. Hiç hiç enerji vermeseydi daha iyiydi yani. Selam. Sen kimsin böyle? Oh, that's right. I heard someone new was com- eh, moving. Eh, Aa, ben duymuştum buraya yeni birinin geleceğini diyor. Konuşalım. Anladım. Peki e, şurada journal var gördüğünüz gibi e, ilerlemenizi e, sağlayacak şeyler. E, tabii İngilizceniz ne kadar iyi ettiğine bağlı. E'ye basıyoruz.
Kim bize ne ödül vermiş? Abigail. Abigail sen misin? Sensin, tamam. Bana sen e, şey yapmışsın. Sana hediye. You bought me a present, thanks. O kadar hediye verdim lan. Abigail, yemin ediyorum tam bir bu, bu köyün kaşarını bulduk arkadaşlar. Bu köyün yara- yaramaz kızı, e, kimseye yüz vermeyen cool kızını bulduk. Kıza hediye verdik. Kız hiç umursamadı yani. Aa selam, sen kimsin? Selam. Hi dedi. Oh, did you? Anneciğim yapmasan iyiydi ya. E, <laughs> annem kepenkleri açıyor ya bu saatte. Oh, did you want something? E, tanışalım istedim. Kötü mü? Kötü mü ettim yani? Peki social diyelim. Abigail'a bir hediye verdik. Single'mış. Emily. Emily muhtemelen sevgilisi var. Sen kimsin? Seninle de tanışalım. Zaten yapacak işimiz yok. Oh, aren't you uh, the one who just moved in? Sen o yeni taşınan değil misin diyor. I am Maru. Ben Maru'yum. Ben ileriye dönük seninle tanışmaya bakıyorum falan. You know, in a small town like this. Seninle tanışmak heyecan verici diyor. Harbi mi lan? Sana da yürüyebilirim aslında da sana yürümeyeceğim. Bu ne abi? Kömür. İlginç. Ee, bizim karı geldi mi acaba? O diğeri de çıkmış hatta. Allah Allah, kıza bak. Kız piyasada yok. Burada iki üç yürüyeceğiz sağa sola. Ona da izin yok. Selamünaleyküm, sen kimsin? Küçük oğlan. Aa, bir yabancı. Benim adım Vincent diyor. Annem dedi ki e, yabancılara konuşma. Ama sen iyi birine benziyorsun dedi. Allah Allah. Aha geldi. Selam. Aha geldi Haley. Ee, aa sen yeni yeni e, taşınan e, farmer değil misin? Bir dal konuştuk. Ah ben Haley. Şu elbiselerin olmasa aslında çok tatlı çocuksun diyor. Al bakayım. Gasp <laughs> for me, thank you. Evet, yürüdük. Buradaki görevimizi tamamladık. Tamamlamadan önce şu sarı şeyleri satalım ki ne olduğunu bilmiyorum.
Gel bakayım seninle de tanışalım. Hello, it's e, seninle tanışmak memnun memnuniyet verici. Tamam, yaz çok güzel dedi. Cart dedi, curt dedi. Seninle de bir tanışalım. Girme, girme, girme. Selamünaleyküm. Merhaba, ben Sam. Seninle tanışmaktan memnun oldum dedi. Peki bu kadarlık yeter. Milletle hani e, arkadaşlığımızı kuralım ki burada e, kimseyle sıkıntı yaşamayalım. Bunlar yan yana oturuyor. Lezbiyen galiba. Footprints. Yemeğe geldim. Ama siz çok pahalısınız abi, nasıl olacak? Hani bir müesseseden ikram tarzı bir şey yok mu? Neyse sen, senle bir konuşalım, tanışalım. Pam. Hey kid. Pam'miş bunun adı. Bilmiyorum, boş boş konuştu orada ama olsun. Neyse seninle bir tanışalım. İçiyorsun sen. Bendensin. I don't know you. Ben seni tanımıyorum, niye benimle konuşuyorsun diyor. Şurada bir şey var ya. Allah Allah. Bir şey vardı orada ama alamadık. Neyse. Joja. İç. Abi hiç enerji doldurmuyor kola ya. on üç enerji nedir? Şaka mısınız ya? Neyse. Dur bakayım, şurada satma yeri vardı ya. Heh. Gel bakayım. Selamünaleyküm. Alo. Sen kimsin? Aa, sen ben de olmasın. Yeni farmer. Kar- bu Carolin'miş. Tamam. Da senin kocan nerede? Hey, it's mister Mendo. Ee, sen mister Mendo olmasın. Yeni farmer. Evet, Facebook yine e, beyin şişirmece. Tamam, seed arıyorum ben ama arkadaşım siz ya siz aa bu kim? Tanışamadık ya la.
Aa, backpack upgrade iki bin istiyor. Oha. Akşam sekiz olmuş. Evet. Hayley'in doğum günü varmış yakında. Emily'nin doğum günü varmış. Lewis'in doğum günü en yakındaymış. Pekala. Anlaşılan o, o ki bugün bir şey satamayacağız. Aç karnına uyuyacağız. O yüzden eve gitmekte fayda var diyerekten evimize gidiyoruz. Sağda solda yiyecek falan çıkıyordu aslında ama burada çıkmıyor demek ki. Burada fakir bir farm. Gir içeri abi. Uyu. Evet, yatmaya gir. Bakalım gücümüz ne kadar da olacak. Oo, fullendi, süpersin abi. Evet, buraları hemen bir sulayalım. Sulamadan olmaz çünkü. Fazla paramız da yok. Bir şey, odun modun bir şeyler satmamız lazım. Evet, farmingimiz başlamış bulunmakta. Şimdi bu neymiş? Just got back from e, e, balık tutmadan yeni geri döndüm. Sen de bir gelmelisin. E, biraz vakit geçiririz diyor. Senin için bir şeyimiz var diyor. Peki, e, olabilir. Gücümüz full zaten. E, yapacak işimiz de yok. Ne- neden olmasın? E, to the beach. Visit the beach e, south of town before beş P M. Evet. Aşağıya doğru gideceğiz herhalde. Değil mi? beş P M'den önce dediyse aşağı doğru gideceğiz. Ama ilk önce ben şunları bir yoklayayım tekrar. Aa, bunlar dokuza kadar yatıyor. Ha, anladım hocam. dokuza kadar bunlar yatıyor yani. Sarışın.
Sarışın candır abi. Şöyle bir girelim. Aa, eleman burada. Elemanın yanına gidiyoruz. Bakalım ne diyecek. Bakalım bizi vuracak mı? Gasp mı edecek? Willy. Ahoy. Evlat diyor. Ay. Ha, bir tane e, şey, kasabamıza yeni taşıyan biri olduğunu duydum. Sonunda e, onunla tanışabildim diyor. E, yeteri kadar hani e, kendime yeni bir sal falan alabilecek kadar satın alabildim. İşte diyor sana e, eski e, şeyimi e, hediye etmek istiyorum diyor. E, oltamı hediye etmek istiyorum diyor. Ama üzgün. Evet, burada e, su temizdir diyor. E, dükkanım benim açık diyor. İstediğinde hani bir şey alacağın zaman gel diyor. Evet, şu an balık tutuyoruz abi. Ha, buraya mı atacağız? At bakayım. Şimdi nasıl bu balık tutma olayı? Aa, böyle tutacağız, çekeceğiz. Aa, balık geliyor. Aa, yakaladık. Sunfish. beş kilo mu ne? Hayvan.
Aha cuk. Bu ne? Ha sal. Hadi bakalım. Hit. Göm. Abi neyse. Bir tane balık tuttuk. Bunu hemen yiyebiliyoruz mu? Ye bakayım. on üç abi hiç, hiç enerji vermiyor. Hiç enerji vermiyor. Hemen çık git. Aa bunlar ne? Bunları toplayabiliyoruz mu? Aa kitap buldum lan. Tesadüfe bak. Gömücülük yapabiliriz ha burada. Demek ki burada bir şeyler çıkıyor ha. Dur bakayım burada bir şey çıkacak mı? Neyse şuradan çıkalım abi. Bizim hatunlara gidelim bir. Bizim hatun nerede abi? Hatun. Hatun. Haley. Bu kim lan? Bu dana dana. Abi dur seninle başka daha konuşmak istemiyorum seninle. Haley bebeğim ne haber? Yalnızsın evde. Sıkıldım diyor. Peki sana bir çiçek verelim. Evet süremiz sonuna geldik. Bu hafta diyor iki tane hediye verdin zaten Haley'e diyor. Yeter bu kadar diyor. Şımartma diyor yani. Oyun bize Hale'yi şımartma diyor. Single. Okey.
Şimdi biraz farming'den önce ilk önce bir hani bölümü bitirmeden önce biraz satış yapalım. Gel bakalım buraya. Selam. Oh, I'm not in a good mood right now. Peki o zaman. Ya niye bana atar yapıyorsun ya? Atar yapıyor bana ya. Oo, burada tanışılması gerekenler var. Oh, e, I imagine but that's okay. Hmm. Tamam. Seninle de tanışalım. Tamam abi, konuştuk e, bunlarla. Şimdi gitme vakti. Maksat tanışmak. Selamünaleyküm dayı. Köyün yaşlılarından mısın dayı? Sana ben bir şey satamıyorum mu ya? Hiç, hiç de bir şey vermedi ha. on iki tane daha e, seed aldık arkadaşlar. Fazla da parayı harcamak istemedim. Cebimizde iki kuruş para dursun. Sonuçta farming bu. Uzun vadeli iş. Uzun vadeli iş olduğuna göre dikkatli harcama yapmamız lazım. kırk yedi. Acaba Türk lirasıyla ne kadar tekabül eder? Bakalım. Gir bakayım içeri. Ee, dur bakayım. İlk önce ben şey yapacaktım. Küreği al. Tamam, aç şuralara. Şuralara deliği aç. Burayı büyütelim abi. Şu anki amaç bu olsun. Shift'e basarak da yavaş yürüyorum. Ee, şimdi abi burayı bir del. Şöylemesine ha. Şöyle gel. Del şurayı. Şuraya bir tane daha del. Tamam mı? Ondan sonra şuraya da bir bir dal koy. Heh, şimdi çok güzel. Sula bakalım.
Tamam, suyumuz bitti. Şuradan hemen sol, e, fare tuşuyla suyumuzu da tazeledik. Suyumuzu da tazeledik. Süper. Koy bakayım suyunu. Şimdi artık uyuma vakti çünkü gücümüz tükendi. Ee, şimdi uyuyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.